Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta geçen gün gelen kurt güncellemesini hep beraber inceleyeceğiz. Kurtlarla ilgili bayağı bir değişiklikler mevcut. İki tip kurt modelimiz olacak. Birincisi her zamanki normal olan kurtumuz, diğeri ise sürüyle dolaşan kurtlar olacak. Daha fazla sizleri bekletmeden videoya geçiş sağlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta şu an görmüş olduğunuz gibi kurt incelemesini hep birlikte yapacağız. Şöyle arkadaşlar, kurt spawn kodlarını şöyle ayarlayalım. Görmüş olduğunuz gibi yeni kurt modelimiz bu şekilde. Ulumasını sizler de duyuyorsunuz zaten. Arkadaşlar ben videoyu çekmeden önce çok detaylı bir şekilde incelemek istedim. Kurtlarda şöyle bir özellik var. Uluduğu zaman, daha doğrusu etrafında başka bir kurt varsa yanına çağırıyor. Yani toplu bir şekilde saldırı yapmak için arkadaşlarını çağırıyor diyebiliriz. Saldırmadan önce bir şekilde havlıyor ancak ateş yaktığınızda uzaklaşıyor ama kaçmıyor. Sadece belli bir mesafe size uzaklaşıyor. Ve tabii ki sinsi bir şekilde çalıların arasından bu şekilde, tabii çalı varsa ya da eğilerek sizlere yaklaşmaya çalışıyor. Ben şu an arkamı döneceğim birazdan. Sizlere göstermek istiyorum. Bakın şu an ben durdum. Sinsi sinsi eğilerek peşimden geliyor. Saldıracağı zaman ateş belli bir yerden sonra fayda etmiyor. Onun bilgisini sizlere aktarayım. Yani sürekli ateşi yakmanız kurtun sizden uzak duracağı anlamına gelmiyor. Belirli bir süre sonra zaten otomatik olarak size saldırıyor. Ve saldırdığı zaman sabit saldırmıyor. Etrafınızda bir çember oluşturarak sürekli size vuruyor. Ve yapı yapıp üstüne çıksanız bile aynen. Şu an tabii test aşamasında olduğu için bu şekilde sürekli inerek veya zıplayarak size zarar verebilir. Onu da şimdiden sizlere aktarayım, bilginiz olsun. Ve ben şu an haritada 4-5 tane kurt spawn ettim. Şöyle sizlere belgesel tadında göstermek istiyorum. Şu an arkadaşlar beni hedef olarak gördüler. Şu an daha deminki çektiğim kurt arkadaşlarına uludu ve <laughs> görmüş olduğunuz gibi bütün kurtları çağırdı. <laughs> Şu an tabii God modda olduğum için bir şey olmuyor. Ancak hasarları aşırı derecede yüksek, bilginiz olsun. Şu an görmüş olduğunuz gibi etrafımda döne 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 bana vuruyorlar. Bu arada kurtların belli bir kendilerine zarar verme şeyi de var büyük bir ihtimal. Çünkü birbirlerini de öldürebiliyorlar sürü halinde saldırdıkları zaman. Onun da bilgisini buradan geçeyim. Bu arada sürü şeklinde sınır var mı onu bilmiyorum. Ben şu an buraya bir 10 tane falan spawn ettim. Ancak birisi uluduğu zaman diğer bölgedeki bütün kurtları yanına çağırabiliyor. Belli bir mesafe, şöyle söyleyeyim, birbirlerini duyabilecek kadar diyeyim. Tabii mesafe uzaklığını tam olarak tabii ölçemedim. Ancak eğer diğer kurt uluduğu zaman başka bir kurt onu duyuyorsa mesafe tanımamaksızın geliyor arkadaşlar. Onun da bilgisini sizlere aktarayım.
Şöyle ateşi yaktığım an hemen uzaklaşıyorlar ama ateş fayda etmiyor. Sadece bir 4-5 saniyeyle sizi uzaklaştırabiliyor. Bu da başka bir sürümüz arkadaşlar. Haritanın belli yerlerinde spawn ettim. Sadece gözlemlemek amacı ettim. Ancak domuzu gördükleri anda birinin ulumasıyla hepsinin saldırması ani. Bakın şu an birisi uluyor.
Ve
Birisi uluduğu zaman toplu şekilde saldırmalar başlıyor. Bakın şimdi domuz bir anda hemen öldü. Görmüş olduğunuz gibi. Kaçması da fayda etmedi. Şu an ben kendimi test edeceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şırınga alayım üstüme. Nerede? Evet, şöyle şuradan, evet. Hatta şöyle dış kameradan göstermek istiyorum. Bakın canıma. <laughs> Yani öldürmeleri aşırı derecede hızlı ve çok ani hareket ediyorlar. Şimdi başka bir test deneyeceğim. Haritanın belli bir yerine ayı spawn ettim. Şu an kurtlarından birisi onu, evet. Şu an ulayan kurt onu fark etti ve diğerlerini çağırıyor arkadaşlar. Ve hepsi bir anda buraya toplanacak. Görmüş olduğunuz gibi etrafında onu duyabilen ne kadar kurt varsa gelecek. Şu an burada görmüş olduğunuz gibi kutup ayısı var. Tabii ki önden birisi saldıracak. Diğerleri tetikte bekliyor. Hiçbir şekilde saldırmıyor. Bu arada kurtları görmüş olduğunuz gibi düşüp kalkabiliyor. Sakın öldü diye bırakmayın. Tabii ki şu an test aşamasında ama aşırı derecede güçlüler ve atikler. Hiçbir şekilde durmuyorlar, yorulmuyorlar. Yapı yapsanız bile, kaçsanız bile hiçbir şekilde yapının üstüne zıplayabiliyorlar. Tabii ben mesafe olarak ölçmedim ama normal klasik yapı yapsanız bile oraya kadar zıplıyor. Tabii test aşamasında olduğu için düzeltmeler elbette olacaktır. Şu an ayı burada. Diğer kurt fazla hasar aldığı için uzaklaştı ve diğer kurt sürüsü geliyor. Şu an ayıya odaklandılar ve aniden de saldırmıyorlar ve tek saldırmıyorlar. Sadece sürüden bir kişi saldırıyor ve şu an toplu bir şekilde büyük bir ihtimal ayıya saldıracaklar. Evet, birisi havladı ve belgesel tadında arkadaşlar izleyebilirsiniz ve şu an çok dikkat etmenizi rica ediyorum. Öldürdükleri hayvanları da yiyorlar. Bakın şu an yemeye başladılar. Tabii ki belli bir zaman sonra yok olacak. Şu an ayıyı yeme aşamasındalar. Görmüş olduğunuz gibi bence çok çok iyi olmuş. Bu şekilde bir detaya verilmesi ve öldürdükleri hayvanları yemeleri çok çok iyi olmuş. Daha demin öldürdükleri Domuzu yemediler. Ama ayıyı yediler. Ya domuzu da yiyorlar. İşin şakası bir yana. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi afiyet olsun diyelim. Yeni gelecek olan kurtlar bu şekildeydi arkadaşlar. Tabii şu an sürü sınırı yok. Ben haritada spawn edebildiğim kadar ettim. Birinin ulumasıyla diğerlerinin gelmesi anlık olabiliyor. Bu gelecek olan güncelleme buydu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar bırakmayı unutmayalım arkadaşlar. Onun dışında bildirimleri açarak daha çok videonun gelmesini sağlayabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.